Geç kaldım ya. Of.
Tamam oğlum, acele etme. Var dersinin başlamasına daha.
Ama klibi izleyecektik.
Ya o internetten sonra izlersin, ne olacak canım?
O kim baba? Okuldan mı arıyorlar? Beni mi soracaklar?
Tanımadığım bir numara. Efendim?
Merhaba, Salih Bey mi?
Evet, buyurun.
Salih Bey, emniyetten arıyorum.
Emniyetten mi?
Elinizde kayıtlarda görünmeyen bir çocuk bulundurduğunuzu öğrendik. Bu büyük bir suçtur. Derhal çocuğu sizden almak zorundayız.
Baba?
Yani nasıl ya? Yok artık. Bu kadar çabuk mu geldiler?
Hayır, bırakamazsınız beni baba. Baba gitmem. Hiçbir yere gitmem ben. Baba lütfen.
Tamam oğlum, sakin ol. Merak etme. Siz burada bekleyin.
Baba lütfen.
Oğlum. Seni kimse benden alamaz. Hiç kimse.
Merhaba.
Rüya Hanım. Sizi gördüğüme bu kadar sevineceğim aklıma gelmezdi.
Salih Bey, benim sizinle çok önemli bir şey konuşmam gerekiyor. Bunu söylemek kolay değil. O yüzden hemen konuya gireceğim. Ben İskender'i resmi olarak evlat edinmek istiyorum.
Ne?
Böylesi İskender için de sizin için de daha iyi olacak.
Bir gelsenize ben de şöyle.
Gelen Rüya Hoca'ymış.
Evet. De. Neden?
Sizdiniz değil mi? Onları siz aradınız. Bizi siz ihbar ettiniz.
Anlamadım. Kime? Ne ihbar, ne diyorsunuz siz ya?
Az önce biri beni aradı. İskender elimden alacağını söyledi. O benim oğlum. Kimse oğlumu elimden alamaz. Bunu nasıl yaparsınız?
Bir dakika Salih Bey, bir dakika. Ben asla böyle bir şey yapmam.
İskender.
Ben yapmadım.
Siz yapmadıysanız kim yaptı öyleyse? Kim haber verdi? Nereden biliyorlar?